Risk almadan bir iş yapmak ister. Benim de aslında e-ticarete başlama hikayem böyle bir şey. Merhabalar, ben Murat Ünlü, emekli yarbayım, inşaat mühendisiyim. E, askerlik mesleğinde bize e, hayatımız boyunca, daha doğrusu asker mesleğin içerisinde hep hikayeler anlatılırdı. Denirdi ki e, ya emekli olduktan sonra şu arkadaşımız bütün emekli ikramiyesini, oyak birikimini vesaire kaptırmış, batırmış. Aslında askerlerden emekli olduktan sonra çok başarılı olanlar var ticaret hayatında ama bunlardan kimse bahsetmez. Herkes negatife odaklanmış pozisyonda hep bu korkular, kaygılar aşılanır. Emekli olduğunda da herkes risk almadan bir iş yapmak ister. Benim de aslında e-ticarete başlama hikayem böyle bir şey. E-ticaret sistemi dinledim. Sistemi dinledikten sonra baktım ki ya e-ticaret yapacaksan burası kadar kolaylaştırılmış bir altyapı yok. Ve risk almıyorsun. E bizim askerlerin de bu korkularımız neydi? E, emekli ikramiyemizi ya da oyak birikimimizi riske atmamaktı. Bu platformda da öyle bir şey var ki çok düşük bir sermayeyle e-ticaret mağazanızı alıyorsunuz. Yani ne ikramiyenize dokunuyorsunuz ne oyak birikiminize dokunuyorsunuz. Onda bir şey yok. Sonrasında ben işleyişi gördüğümde dedim ki ya Murat, burada hiçbir risk yok ki. Herkes yapabilir bu işi. Çünkü burada vergi levhasına ihtiyaç yok. Herhangi bir ürünün olmasına ihtiyaç yok. E, ürün de bulmana gerek yok. Herhangi bir sipariş düştüğünde ben mağazamdan bir satış yaptığımda sipariş ilgili firmanın şeyine düşüyor, yönetim paneline düşüyor. O fatura kesiyor, o ambalajını yapıyor, benim müşterime o kargoluyor. Yani ürünün sahibi kargoluyor. E benim burada riskim ne? İade kırıldı, döküldü de tedarikçinin üzerine binmiş durumda, onun sorumluluğunda. O zaman mağaza sahibi olduğumda benim tek işim burada satış yapmak. Satış yap, geriye yaslan. Yani hiçbir risk yok. Beni de ilgilendiren, ilgilendiren taraf bir emekli olarak buydu zaten. O neden, o nedenle korkularım falan yendim. O korkular falan hepsi gitti işi dinlediğimde ve adım attım. Şunu söyleyebilirim. Belki de hayatımda verdiğim en güzel kararlardan bir tanesi. Ben otuz senemi vermişim askerliğe. Çok şeyimi borçluyum oraya. Beni çok geliştirdi çünkü askerlik hayatı. Ama otuz senelik birikim sonucunda aldığım emekli ikramiyesi belli. Çok şükür, ona da şükür. Güzel bir emekli ikramiyesi var. Ancak ben burada beş senedir e-ticaret yapıyorum. beş senenin sonucunda, yani bugünlerde, bu aylarda benim kazancım şu an aldığım emekli ikramiyesinin birkaç katı. Onun için diyorum ki ister asker emeklisi olun, ister işçi emeklisi, ister memur emeklisi olsun, ne olursa olun, şu ekonomik ortamda mutlaka bir ek gelire ihtiyacınız var. O nedenle eğer e-ticaret yapmak istiyorsanız en doğru platform, en kolaylaştırılmış e-ticaret platformu bence burası. Mağazanolsun'la emeklilik meğer ne kolaymış.